Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda DNS'i nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon ayarlarına giriyoruz. Bağlantılar seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra ilk sıradaki Wi-Fi ayarlarına giriyoruz. DNS ayarlarını değiştirmek için bağlı olduğumuz ağın sağında bulunan ayar simgesine dokunuyoruz. Açılan ekranda detaylı ayarları görebilmek için daha fazla gör seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra IP ayarları seçeneğine dokunuyoruz ve statik seçeneğini seçiyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve alt tarafta bulunan DNS 1 ve DNS 2 kutucuklarını istediğiniz DNS sunucu adresleriyle dolduruyoruz. Kutucukları doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu sayede telefonumuzun DNS'ini değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.